Hepinize merhaba arkadaşlar. Trader Dünyam kanalına hoş geldiniz. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Bu arada Telegram grubumuzu da açtık. Açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Telegram grubumuza katılım tamamen ücretsizdir. Borsaya dair sohbet muhabbet için Telegram grubumuza hepinizi bekliyorum. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, Astor'un şimdi temel detaylarından bir başlayalım. Satışları yüzde doksan iki artmış, brüt karı yüzde yüz altmış beş artmış, E F K'sı yüzde yüz otuz dokuz artmış, F A V Ö'yü yüzde yüz elli üç artmış, net dönem karı da yüzde yüz yetmiş yedi artmış. E, dönem varlıkları yüzde yirmi üç, duran varlıkları da yüzde yirmi artmış. Finansal borçları yüzde yirmi dört azalmış, güzel. Net borcu yüzde elli dört azalmış, çok güzel. Öz kaynakları da yüzde yirmi dört arttığını görüyoruz. Burada bizim için önemli olanlar öz kaynaklar, net borç, duran ve dönem varlıklar, e, net dönem karı, F A V Ö K ve E F K'sı, yıldız kalemler. Bu kısımda da çeyreklik satışların arttığını, F A V Ö'nün arttığını çeyreklik olarak, net karın da arttığını görüyoruz. Gayet güzel bir hisse temel olarak. Astor'un bir sektörel durumuna bakalım. Ee, enerji imalat sektöründe yer alıyor. Sektör F K'sı otuz dört on, Astor'un F K'sı ise otuz iki doksan altı. Güzel. Sektörden düşük olmasını bekliyoruz. Sektör P D D D'si on dört kırk bir, Astor'un on altı yirmi dört. P D D D çarpanı kötü Astor'un ama şu an için sektörel olarak durumunun iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü arasında abartı bir fark bulunmuyor. Şöyle bir tekniğine bakalım. Uzun süredir düşen trend içerisindeydi. Buradaki düşen trendimizi kırarak birinci onayımızı aldık. Üst majör olarak düşen trendimizi kırdıktan sonra da ikinci onayımızı almış olduk. Ve böylece yükseliş trendi başlamış oldu. Şu anda da yükseliş trendi devam ediyor güçlü bir şekilde. Bizim için önemli olan nokta yüz on yedi nokta altı bölgesi. Yani bu seviye. Eğer yüz on yedi nokta altı bölgesi aşağı yönlü kırılacak olursa tekrardan düşüş trendine geçiş yaparız. Önümüzdeki hafta Astor'da yüz otuz iki buçuk seviyesinin aşılacağını düşünüyorum. Benim hedeflerim ilk olarak yüz doksan nokta yedi, daha sonra ise üç yüz on sekiz nokta yirmi beş olacaktır. Burada bir diğer önemli noktamız, eğer yüz on yedi nokta altı aşağı yönlü kırılacak olursa buradaki destek bölgesine kadar düşüş seyredebilir. Düşüş trendine tam olarak girmeyiz ama buralara kadar bir düşüş gelmesini beklerim ben kendimce. Bizim için asıl çok çok kritik olan bölge doksan sekiz otuz beş seviyesi. Bakın bu seviyeden ciddi bir şekilde rally yapmış bir piyasa var. Eğer piyasa buradan gelip de doksan sekiz otuz beş seviyesini aşağı yönlü kıracak olursa ben o sayede düşüş trendinde olduğumuzu anlarım. Ama şu an için öyle bir durum söz konusu değil. Hızlıca bir de indikatör değerlerine bakalım. Bakın burada yirmilik hareketli ortalamamız ellilik hareketli ortalamamızı yukarı yönlü kesmiş ve bu bizim için al sinyali oluşturmuş. R S I'ye bakalım. R S I şu an için satta. Stokastik'e bakalım. Stokastik şu anda ala geçmiş. M A C D'ye bakalım. M A C D şu an için satta ve volatility histogramı ne kadar zayıflasa da Şu anda kırmızıda. Son olarak Fisher indikatörüne bakalım. Fisher indikatörü de şu an için alda. Videoyu kapatmadan önce Astor'un yirmi Şubat'taki kap haberinden bahsedeyim. Şirketimiz Irak'ta yerleşik iki firma ile yirmi iki sıfır iki iki bin yirmi dört tarihinde on iki milyon yedi yüz on yedi bin üç yüz dolar ve üç buçuk milyon dolar toplamda on altı milyon iki yüz on yedi bin üç yüz dolar beş yüz iki milyon dokuz yüz altmış üç bin iki yüz kırk iki T L tutarında transformatör satış sözleşmeleri imzalamıştır. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki yılı hasılata oranı yüzde altı virgül seksendir. Astor'un marka değerini öğrenmek için Telegram üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Benim bu hisse için söyleyeceklerim bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.